Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine beraberiz. Hurma ve fıstıktan oluşan çok faydalı bir atıştırmalık yapacağız. Hurma zaten çok faydalı bir meyve biliyorsunuz. Bağırsaklardan tutun da hafızaya kadar e, faydası olan bir meyve. Fıstık zaten vitamin deposu. Çinko, potasyum, selenyum, demir, bakır, magnezyum, kalsiyum gibi sindirim sistemini koruyan vitaminler içeren bir kuru yemiş. Bütün bu koruyucu bileşenlerden oluşan bu tatlı atıştırmalığı belli aralıklarla tüketmek hepimize çok iyi gelecek eminim. Hazırlıklarımı yaptım. Hadi gelin başlayalım. iki su bardağı fıstığım var. on iki adet hurmam var. Şimdi hurmalarımın üzerine çıkacak kadar sıcak su ilave ediyorum. Çok kaynar olmayacak. Sadece sıcak su üzerine çıkacak kadar doldurdum. Çok az yumuşamalarını istiyorum çünkü. Hurmalarımı kenara alıyorum ve fıstıklarımı robottan geçireceğim. İncecik olana kadar robottan geçiriyorum. Fıstıklarımız hazır. Hemen bir cam kaseme robottan geçirdiğim fıstıklarımı alıyorum. Bu arada hurmalarımın suyunu süzdüm. Gördüğünüz gibi çekirdeklerini ayıklıyorum. Ve robotuma hurmalarımı atıyorum. Onları da güzelce robottan geçiriyorum. Hurmalarım da hazır. Eldivenimi taktım. Sıcak suda güzelce yumuşayan robottan geçirdiğim hurmalarımı fıstıklarımın üzerine alıyorum. Ve onları güzelce yoğuruyorum. Karışımımızı güzelce yoğurdum. Şimdi gösteriyorum bakın. Böyle macun kıvamında, lokum kıvamında bir e, harç oldu. Çok güzel, yumuşacık. Şimdi onları hemen e, tahtamın üzerine alıyorum ve güzelce yoğuruyorum. Ve şekil vereceğim. Şöyle güzelce eşit bir şekilde onları üçe bölmek istiyorum.
Gördüğünüz gibi üç parçaya böldüm. Şimdi her bir parçayı elimde yuvarlayarak silindir şeklini vereceğim. Ee, ve daha sonra onları susama bulayacağım. Bu arada susamlarım kavrulmuş. Çok hafif pembeleşsin diye susamlarımı kavurdum. Evet, susamlarımı sepiyorum ve gayet nazik bir şekilde kavrulmuş susamla kaplıyorum. Her yerini güzelce susam bulaşsın istiyorum. Susamlama işlemimiz bitti. Şimdi ortalarına güzelce kanal açıyorum. Çünkü o kanallara benmari usulü erittiğim çikolatalarımı yerleştireceğim. Ee, benim elimde bir tane e, cam pipetim var. O pipetle güzelce ortalarından kanal açıyorum. Şimdi daha yakından göstermek istiyorum size. Çok kolay oluyor. Siz de herhangi tercih ettiğiniz başka bir materyalle bunu yapabilirsiniz. Ben e, elimin altında pipet vardı. Onu <laughs> tercih ettim. Çok da kolay oldu benim için. Bakın çok kolay. Şöyle hafifçe bastırarak ortalarına kanal açıyorum. Ve benmari usulü erittiğim beyaz çikolatamı kanallarıma güzelce yerleştiriyorum. Çok eğlenceli bir sunum oldu benim için. Çocuklar gibi şenim bugün. Çok mutlu, tatlı, vitaminli, çok yarayışlı bir atıştırmalık yapıyorum. Ve daha sonra e, yine benmari usulü erittiğim çikolatamı, e, sütlü çikolatamı üzerlerine yol yol e, şerit halinde ekliyorum.
Ve daha sonra bir tane kürdan yardımıyla yukarıdan aşağıya doğru çekiyorum, çiziyorum ve onlara şekil veriyorum. Çok güzel oldular. Onları şimdi on beş dakika, yirmi dakika buzdolabına kaldırıyorum. yirmi dakika sonra buzdolabından çıkarttım ve onları şimdi eşit bir şekilde kesiyorum. Ve bu arada yemek için sabırsızlanıyorum. Ve minik, e, kek kalıbım var, kağıtlarım var, e, kek kapsülleri. Kestiğim bütün parçaları onların içine güzelce yerleştiriyorum. Hurmalı ve fıstıklı atıştırmalıklarımızı bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Günlerinizde, e, dostlarla bir araya geldiğinizde, ailenizde akşamları çayın yanında, kahvenin yanında atıştırmalık, gün içerisinde canınız istediği zaman, e, atıştırmalık olarak kullanabileceğiniz mükemmel tatlılar yaptık bugün. Çok güzel gözüküyorlar. Bu arada kağıtlarken tadına baktım ben. Hmm, harika olmuş. Mutlaka bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Ama daha önce lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini tuşlamayı unutmayınız. Sağlıklı kalın, güzel kalın, hoşça kalın.